Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün birçok teknik analistin yaygın şekilde kullanmış olduğu R S I indikatörünü sizlere tanıtacağım. Göreceli güç endeksi diye tabir edilir. Bunun standart parametresi on dört parametre olarak burada karşımıza çıkar. İsteyenler parametreyi kendi yapmış olduğu analizin şekline göre de burada değiştirebilirler. Genellikle kapanışların, e, barlarda baz alınmasıyla oluşur. İsteyen tabi dediğim gibi ağırlıklı ortalamanın düşük yüksek açılış bunları da kullanabilir. Bu çeşitlerde veri sağlayıcı platformlarda sunulmuştur. R S I indikatörünün sınır çizgileri var. otuz, yetmiş gibi sınır çizgileri var. Zaten R S I indikatörü sıfır ve yüz ile arasında çalışan bir indikatör. Öncelikle sizlere indikatörün nasıl hesaplandığını, e, ne mantıkla fiyatlamaya, e, kendi baremini belirttiğini göstermek istiyorum. Evet, burada on dört parametresini kullandığımızı düşünecek olursak son on dört bar içerisinde ki endekste, e, günlük grafikte şu an, e, indikatörü gösteriyoruz. Son on dört işlem günü içerisinde artı kapanış yaptığı günlerdeki her bir barın kaç puan artı kapattıysa teker teker artı kapatanların toplam sayısı, ne kadar puan arttığının toplamı, eksi kapananların da ne kadar puan zararla kapattığının arasındaki farkla bir data oluşturuluyor. Bu oluşturulan data daha sonradan yüz eksi yüz bölü bir artı data formülüyle, aslında bu formül şu demek, sıfır ile yüz arasında çalışsın ve bu dataya göre artı kapanışlar eksi kapanışlardan daha fazla olduğunda yarı noktası olan ellinin üzerinde bir değer göstersin. Eksi kapanışlar daha fazla olursa da ellinin altında bir değer göstersin diye oluşturulmuş bir formül. Devam edecek olursak burada elli çizgisi önem arz eden bir çizgi. Neden? sıfır ve yüz arasında çalışan bir indikatörde elli tam orta noktası oluyor. Burada elliyi biz kendimiz istersek belirtebiliriz. Bakın hemen ben bunun rengini de değiştireyim hemen. Kalınlığını da biraz arttıralım. Buraya da değerleri direkt elli diye girebiliriz. İndikatörün ellide olması demek son on dört gün içerisinde artı kapanış yapan günlerin toplam kazandırdığıyla eksi kapanış yapan günlerin toplam kaybettirdiğinin en dengeli olduğu yer demektir. Burada otuz ve yedinin de şöyle bir önemi vardır. otuz ve yetmişin önemi şu şekildedir. otuzun altına gelen bir fiyatlamada aşırı satım. Mesela buralarda bakın günlük grafikte. yetmişin üstünde ise aşırı alım söz konusudur.
Analiz yapan arkadaşların en çok hata yaptığı konularda otuz ve yetmişin yanlış tanımlamasından oluşur. yetmişe gelindiğinde satış yapılması, otuza gelindiğinde de ve otuzun altına gelindiğinde de alış yapılması gibi hataya düşülen yorumlar görülmektedir. Bunu örneklendirecek olursak, örneğin bakın burada bir yükseliş dönemi söz konusu. Gördüğünüz gibi burada yetmişe gelmiş R S I indikatörü, fiyatlarda bin üç yüz yetmiş seviyesinde. yetmişin üstünde neredeyse bir ay fiyatlama devam etmiş ve bir anda bin beş yüz altmışlı seviyelere doğru bin beş yüz altmış, altmış yedi o civarlara kadar bir hareket gözlemleniyor. Eğer yetmiş seviyesi satış için bir fırsat oluşturacak olsaydı buradan başlayan yükselişin bakın yetmiş üstünde neredeyse bin üç yüz yetmişten bin beş yüz yetmişlere kadar bu yükselişte hem yükselişten edilecek karlılık kaçırılacak hem de V I O P tarafında short pozisyon açan için büyük bir zarar teşkil edecekti. Aynı şey otuzun altına düşülen dönemlerde de mevcut. Bakın buralarda mesela otuzun altına geldikten sonra bakın fiyatlar bin on seviyesinde kapanış yaptı ve indikatör yirmi altılara kadar düşüyor. Buralarda alış fırsatı diye bakılacak olsaydı fiyatlar sekiz yüz kırklara kadar düşüyor ve indikatör daha da aşağılara gelmiş bulunuyor. Peki biz bu otuz ve yetmişi nasıl kullanmalıyız? Bir kere yetmiş ve üstü aşırı alım demek. Yani yetmişin üstünde fiyatlar zaten coşkuda demek. Burada bu satış fırsatı anlamı çıkarmamalı. otuzun altında da çok aşırı satım var demek. Buralarda da alım fırsatı olarak görülmemeli. otuz ve yetmişin önem arz eden kısmı budur. elli ise piyasanın son on dört bar referans aldığımız için R S I parametresinde elli ise denge olarak karşımıza çıkar. Burada bazı traderlar veya analistler elliyi baz alarak kendilerine bir alım satım koşulu yaratabilirler. Mesela ellinin üzerinde al, ellinin altına tekrar geldiğinde sat gibi komutlarla kendilerine trade stratejileri geliştirebilirler. Mesela bakın şimdi size elli üzerinde bir gösterimde bulunayım. ellinin üzerinde burada alayım, ellinin altında satayım gibi stratejiler görebilirler. Ama yatay piyasalarda her indikatörde olduğu gibi yatay ve bant hareketlerinin olduğu yerlerde bir parametrenin üstü al, altında sat gibi koşullar yeterli bir trade stratejisi insanlara oluşturmazlar. Bir trend başlangıç halinde ise evet oluştururlar. Bakınız burada ellinin üzerine geçince alayım dedikten sonra ellinin altına gelene kadar aradan üç ay geçiyor. Bakın bu seviyelere geliyor piyasa. O zaman bir trend oluştuğunda tabii ki bu indikatörde kazandırıyor. Ancak bant piyasalarında bir seviyenin üstünde alayım, o seviyenin altına gelince satayım stratejisi çoğu indikatörde olduğu gibi bunda da geçerli olmuyor. Bunun yerine ne yapılabilir? Örnek veriyorum, indikatörün e, belli bir seviyeye geldikten sonra illaki almalıyım, belli bir seviyenin altında satmalıyım gibi bir strateji üretilecekse elli değil de örnek veriyorum elli iki, elli üç, elli dört, elli beş gibi rakamlar seçilir. elli değil de satış için kırk sekiz, kırk yedi gibi rakamlar seçilebilir. Böylelikle bant piyasalarından korunma sağlanabilir veya periyot düşürülebilir. Hareketin içerisine girildikten sonra bakınız bu şekilde periyot da düşürülerek pozisyon taşınabilir. Bu da bir seçenek olabilir. Ee, ve periyotta R S I parametresi ona göre ayarlanabilir. Günlük grafiğe tekrar gelecek olursak sadece bir indikatörle e, işlemlere karar vermek istiyorsak bunu anlatıyorum. İndikatörler, ortalamalar, trendlerle de birleştirilebilir. Bunu ilerleyen konularımıza zaten değineceğiz. Trade stratejileri başlığı adı altında bunları değerlendirmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda bazı analistler e, trend çizebilirler R S I indikatörüne. Örnek şöyle bir trend çizip trend buralarda kırıldıktan sonra pozisyona girmek isteyebilirler. Veya başka bir örnek verecek olursak e, bu şekilde bir trend çizerek buralarda pozisyona girmek istenilebilir. Trend çizen, trend çizdikten sonra onun üzerindeki piyasa fiyatlamalarına bakarak pozisyona girmek planı yapan analistler mevcut. Veya R S I indikatöründe de formasyonlar görülebilir. Örnek veriyorum, bakınız buralarda fiyatlar bir dip yapmış. Buralarda fiyatlar daha aşağıda bir dip yapmış. Buralarda fiyatlar ise tekrar ilk dibin olduğu yerlerde bir dip yapmış. Bir tobo formasyonu oluşmuş. E, tobo formasyonunun boyun çizgisine bakalım. Örnek veriyorum. Burayı da ben biraz rengini değiştireyim daha net gözüksün. Tobo formasyonunu gördükten sonra e, formasyonun derinliği kadar R S I indikatöründe yükseliş kovalanabilir. Bakın bunlar mevcut. Boyun çizgisine kadar çizilmiş oldu. Bunun bu kadar yönlüsü buraya getirilip hedef noktalar R S I'da altmış altmış beş aralığı diye formasyonda kullanabilir. Boyun çizgisi geçildiğinde bakın burada pozisyon alınabilir. Buna benzer şeyler R S I indikatöründe mevcut.
Son olarak uyumsuzluklardan bahsedelim. R S I indikatöründe uyumsuzluklar daha önceki indikatörler bölümünde anlatmış olduğum M A C D indikatöründeki gibi uyumsuzluklara bakılabilir. Ee, M A C D indikatöründe verdiğim örnekteki gibi ilk dip, ilk tepe yapıldığında bakınız burası, ikinci tepe yapıldığında burası, üçüncü tepe yapıldığında bakın burası ve bu tepeler yukarıları da işaretleyelim. Bakın üç tane tepe. Bir fiyatlar aynı yerlere gelmesine rağmen indikatörler aşağı seviyelerde bekliyor. Yine burada da bir uyumsuzluk sonucu fiyatların tekrar düştüğünü görebilirsiniz. Tekrar ediyorum, uyumsuzluklar kesin bir kaide ile uyumsuzluk sonuç verecektir diye bir yargıda bulunamayız. Uyumsuzluklar bakılır, kullanılır ama indikatörlerin dönüşümlerine göre bunlar iptal olabilirler. M A C D indikatöründe verdiğim örnekleri tekrar burada vermek istedim. Çünkü teknik analizde tekrar etmekte fayda var. Teknik analiz bize geçmiş verileri kullanarak geleceği tahmin etmemize araç olan bir platformdur. Teknik analizde kehanette bulunmak imkansızdır. Nasıl bir strateji belirliyorsanız bu stratejiye sadık kalarak şöyle bir stratejim var ve bunun koşulları bu. Böyle olursa şunu yapmalıyım ama şöyle olursa da bunu yapmalıyım gibi içinde bir koşulun bulunduğu, bir kaidenin bulunduğu metotları kullanarak e, teknik analizi kullanmak doğrudur. Teknik analiz bize geleceği göstermez. Gösterecekse de bu bir yargı koşuludur. Şartlar oluşursa orası hedeflenebilir. Dolayısıyla indikatörleri tek tek incelerken nasıl kullanıldığına dair başlangıç seviyesi e, metotları teker teker sizlere göstermiş oldum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.